Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte itunes etkinleştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle nelere dikkat etmeniz gerekiyor onu söyleyelim. Tabi burada itunes açtıktan sonra zaten direkt olarak etkinleştirme yapabiliyor olmanız gerekiyor. Yapamıyorsanız telefondaki sim kartı kontrol edin. Birkaç dakika bekleyin. Sim kartı çıkarın ve tekrar takın. iPhone'unuzu sıfırlayabilirsiniz. Aktivasyon kilidini açın. Kilitli bir iPhone'unuz yoksa kontrol edin. Wi-Fi'nizin çalışıp çalışmadığına bakıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra itunes açıp etkinleştirme işlemini onaylayabilirsiniz. E, tabi burada iTunes'u etkinleştirirken hesabınızın daha önce kapatılmadığından ya da cihazınızla ilgili herhangi bir sorun yaşanmadığından emin olmanız gerekiyor. Bunlardan eminsiniz ve ekrandaki adımları da takip ettiğiniz müddetçe etkinleştirme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.